Ramazan ayına neden on bir ayın sultanı deniyor? Hiç düşündünüz mü? Allah bizim sabahtan akşama kadar neden aç kalmamızı istiyor? Bunda neyi murat etmiştir? Hiç düşündünüz mü? İnancı zayıf insanlar oruç tutmamak için her türlü bahaneler üretirler. Halbuki oruç tutmanın hem vücudumuza hem de maneviyatımıza sağladığı katkıları bir bilseler, oruç tutmamak değil, tutmak için çaba sarf ederler. Allah'ın bizlere farz kıldığı şeylerde öyle büyük hikmetler var ki, Allah o benim içindir. Onun mükafatını bizzat ben veririm. Çünkü oruçlu yemesini, içmesini benim için bırakır diyerek bizlere büyük mükafatın müjdesini haber veriyor. Ahirette cennetin bazı kapılarından sadece oruç tutanların gireceğini anlatıyor. O halde bu Ramazan'da sakın oruç tutmanın bu büyük sevabından mahrum kalmayın.